Bizi aydınlattınız. Çok teşekkür ederim. Ben Türkiye'nin petrol politikası, su politikası var. Bunun yanında güneş enerjisiyle ilgili milli bir politikası var mı? Teşekkür ederim.
Acaba tam üye olmamamız şu anda bizim için bir şans mı oldu? Şundan dolayı düşünüyorum. Şimdi mesela Rusya ile bunlar papaz oldular. Ama Rusya bu sefer işte bu Güney Akım projesini Türkiye'nin üzerinden geçirmeyi düşünüyor. Ha bu ne kadar olur olmaz onu demiyorum. Fakat şu anda Türkiye bu kozu elinde olan ve bu kozu da oynamaya çalışan bir ülke. Eğer biz Avrupa ülkesi olsaydık, resmen ülkesi olsaydık, mecburen Avrupa'nın aldığı bütün kararlara biz de uyacaktık. Nitekim biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız da Sayın Putin bu açıklamayı yapınca ertesi gün gelip kapımızı dövdüler. Ne yapıyorsunuz, niye siz yapıyorsunuz, niye siz bu ambargoya uymuyorsunuz demeye başladılar. Acaba iyi mi oldu? Yani onu özellikle sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Notlardan anlayabildiğim kadarıyla evvela son sorudan başlayayım unutmamak için. Avrupa Birliği ile bizim Rusya-Ukrayna politikası konusunda Birliği ile ortak çıkarlarımız var. Ve Kırım sorununda Avrupa Birliği'ne ve Rusya'nın karşısındayız. Bu biz ziyareti sırasında nasıl ona bakalım. Şuydu. Gerek İran'da izlediği ve izlemesi gereken, başından beri izlemesi gereken eş zamanlı olarak içinde siyasi konulara aykırı düşebiliriz, ayrışabiliriz. Ama onlara yapabiliriz. Belli konularda aykırıyız. O da yani yine Suriye konusunda işbirliği yapabiliriz, yapmalıyız. Aynı şey Rusya için geçerli. Şimdi bir de Rusya ile politikamızın bel kemiğini teşkil etmesi gereken karşılıklı bağımlılık kurmak. Yani bağımlılığımız şimdi tek yönlü. Nedir o? Rusya bize istediğini yaptırabilecek konumda. Şimdi bu bağımlılığı biz nükleeri de Rusya'ya bağlamak suretiyle %80'e çıkarıyoruz. %80 oranında Rusya'ya bağımlı hale geliyoruz. Bu Türkiye'nin politikasını daraltıyor.
Azaltıyor. O zaman ne yapılır? Ne yapılmalı? O da şu. Dediğim gibi eş zamanlı rekabetle eş zamanlı işbirliğini aynı anda kullanmak artı karşılık yaratmak. Peki Rusya'ya biz bağımlı, tek yönlü bağımlılıkta bu işi yürütemeyiz, götüremeyiz yani. Sürdürülebilir bir şey değil. O zaman Rusya nasıl bağımlı olur? Birkaç bakımdan olur. Bir, Türkiye'de bir kere Rusya'ya var. Türkiye'den giden sermaye Rusya'da yatırım yapıyor aslında. Ama onun dışındaki bazı Türk alıyor. Bir kere o sermayeyi biz çektiğimiz takdirde Rus ekonomisi ağır zarar görür. Milyarlarca dolarlık yatırımımız var bizim Rusya'da. Dolayısıyla Rusya bize de o açıdan bağımlı. Ayrıca Rusya'yı bağımlı hale getirip daha da kuvvetli. Biz şimdi burada bir gıda ambarı olarak kullanabiliriz ülkemizi. Yani Rusya'nın ihtiyaçlarını karşılayamayacak ölçüde de üretimimiz yetersiz aslında. Üretimi o kadar öyle bir düzeye çıkartabiliriz ki tarımsal, zirai üretimimizi Rus aç Rus pazarını ve burnunun dibindeki tarımsal ihtiyacını, gıda şeyini. Bunun için teşvik edici bir strateji, tarım stratejisi geliştirmek lazım. Yani yalnız narenciye, yalnız çay, yalnız patates falan değil yani. Zeytin değil. Onların bütün gıda üretimi, altyapıyı bizim topraklarımız üzerinde. Bu da onları bize bağımlı hale getirir. Bir üçüncü nokta, dördüncü nokta bağımlı hale getirmek için turizm. Turizmde bakın Rusların vazgeçemeyeceği bir potansiyele sahibiz. Şimdi biz bunu tepmememiz lazım. Ruslar ikinci büyük turist grubunu oluşturuyorlar Türkiye'ye göre. Bu kadar büyük bir fırsatı değerlendirmek lazım değil mi? Şimdi bunu daha da bağımlı hale getirmek mümkün. Çünkü mukayeseli rekabette Türkiye Rus turisti için daha cazip. Yunanistan'dan da daha cazip, Avrupa'dan da daha cazip, bir kere daha yakın. Orası daha maliyetli. Burası ve rekabet edebilir fiyatlar. Ayrıca Var. O bakımdan yani yalnızca bilmem deniz, kum falan meselesi değil. Yani Türkiye'nin kültürel turizmi var. Orta Anadolu var. Yani Batı turizmi var. Pamukkaleler var. Bilmem dağ turizmi var. Kayak turizmi var. Her şey var. Yani dolayısıyla Türkiye bu imkanları Rusya'ya verebilir. Mesela Rusya'da kış ülkesi olmasına rağmen kayak için uygun bir ülke değil. Çünkü dağlık değil. Düzlük, düz yapamıyorlar. Suni pistlerde yapıyorlar. Beton pist, dağ turizmi fevkalade mümkün. Şimdi bütün bunlar gösteriyor ki karşılıklı bağımlılık yaratılabilirse Rusya ile Rusya elde tutulur ve faydalanılabilir ikili ilişkilerden. Bu demek değildir ki Rusya Türkiye'nin AB politikasının alternatifi olsun. O da yanlış. Yanlış olur. Yani
Boğazlar konusunda artı.
Boğazlar konusunda da bir bağımlılık olayı var. Yani çünkü Rusya'nın başka denizleri kullan, yani Kuzey Denizi buz. Batıya çıkışı yok. Baltık'tan çok küçük bir ince bir çıkışı var. 12 saatlik, yani orayı bir export limanı, bir ihracat limanı olarak kullanamıyor. O zaman bir tek şey tercihi, ana tercihi Karadeniz boğazları üzerinden Akdeniz'e inmek. Buna biz eğer düzenli bir şekilde bize egemen veya bize rahatsızlık verecek şekilde etkin konuma getirmemek kaydıyla Ruslara bazı imkanlar sağlamak ve bazı kolaylıklar sağlamamız mümkün olabilir. Bu şekilde de onları bağımlı hale getiririz. Demek ki karşılıklı bağımlılığı yerleştirebilirsek Ruslar bizim için iyi bir ortak olurlar. İyi bir ticaret ortağı, ekonomi ortağı olurlar. Ama bu demek değildir ki Rusya'ya veya bilmem Çin'e ya da bilmem İslam dünyasına dönecek. Bunların hepsi yanlış olur. Yani Türkiye çok boyutlu, ilk başta söylediğime geliyorum. Türkiye çok boyutlu bir ülkedir. Bütün boyutları eş zamanlı olarak aynı anda görmek ve ona uygun tedbirleri almak mecburiyetindedir. Stratejisini buna göre ayarlamak durumundadır. Evet, şimdi tabii çok konu var. Yani burada bunlardan ben mesela Afganistan-Pakistan olayına kısaca değineyim. Afganistan-Pakistan olayını sordu arkadaşımız. Şimdi Afganistan da Pakistan'a bağlanmaz, Pakistan da Afganistan'a bağlanmaz. Bir kere Afganistan köklü eski bir krallıktır. Bağımsızdır.
Ruslar arasında tabiri caizse sandviç haline gelmiştir. Yarısına kadarını İngilizler etkinlik alanı olarak kullanmışlardır. Çarlık Rusyası da kuzeyini kullanmıştır. Daha sonra Komünist Rusya da bütününü işgal etmiştir. Şimdi Afganistan kendisini Pakistan'a yedirmez. Fakat ve orada Türkmen kardeşlerimiz de vardır. Özbek, Türkmen kardeşlerimiz de vardır. Şimdi buna karşılık Pakistan 1947'de bağımsızlığını almıştır. O zamana kadar İngiliz sömürgesidir. Yani onu da Hindistan'la ayrılarak, yani İslamiyet üzerine.